Konmuş bülbül yavrusu.
Teşekkürler.
Şu anda ben ikisini de çok olumlu görüyorum. Eğer izin verirseniz Ali için o gül dalına konmuş bülbül yavrusunu da okuyabilirim.
Yok şimdi okuma almayayım Ali, şey Hüseyin.
Ee, ikisini çok e, yakıştığını görüyorum.
Nevzat.
Bekleyecektin bir ömür boyu.
Oh.
Yalan mıydı Ali bunlar?
Bugün Mecnun olmuş herkes.
Ne yalan mıydı?
Hani ömrümün sonuna kadar beklerim diyordun. Kimseye talip olmam diyordun.
Abi ben ölenlerin arkasından yas tutarım, gidenlerin değil.
Allah
Yalnız Nevzat. Ali Ayşe'yi beğendi yalnız. Ben anlarım yani.
Vallahi kalbimi attırdı şimdi, yalan mı söyleyeyim abla?
He?
Kalbim attı yani. Devamı gelirse her şey olabilir.
Burada Seda Hanım, burada Ali'yi benden iyi kimse tanımaz.
Her türlü sürprizi yapabilirim burada.
Kendi de çok, kendi de çok iyi biliyor.
Beğendi mi peki? Ben beğendi onu.
Ben şu an yaptığı her şeyin, tamam Ali, şey Ali e, Ayşe Hanım'ı beğenmiş olabilir ona.
He?
Ama her şey beğenmeden ibaret değil.
Yaptığı her
Peki a
Yani buraya giren kolay kolay çıkmaz.
şeyin.
Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Bağla abi, yaptığı her şeyin
Yani yaptığı her şeyin bir anlık öfkeden olduğunu
düşünüyorsun.
Neslihan'a inat mı diye düşünüyorsun?
zannediyorum, düşünüyorum.
abi peki ben sana...
Eğer öyle bir şey yapıyorsa Ali'yi buradan ben gönderirim.
Ben öyle düşünüyorum.
Olmaz. Ayşe'ye ayıp olur öyle bir şey
Yani
Olur mu öyle şey
olursa.
hiç kimseyi dinlemez gönderirim.
ya?
Bu benim kendi düşüncem.
Neden? Neden? Çünkü Ayşe gördüğünüz gibi ta nereden kalktı geldi kız.
Yani.
Teşekkür ederim.
Burada inat yapılacak bir durum yok.
Yok abla.
Ayıp olur.
Evet.
Ya abla diyorum ya, böyle
Çok ayıp edersin.
Evet.
kızın Almanya'dan geldi yirmi dört saat taşırım.
Ha. Aferin.
Helal olsun yani kıza.
Ayıp. Ailesi görmüş, beğenmiş.
Ben tuttuğum eli de asla bırakmam yani. Beni de tanıyorsunuz.
Neden olmasın ya?
Ali, senin mutlu olmanı ben ister miyim, istemez miyim?
Yani abi sadece size şunu söyleyeyim. Gerek izleyicilerimiz biliyor, gerek lojadakiler, gerek Seda Hanım, Uğur Bey biliyor. Ben buraya geldim geleli bir kızın peşinden koştum.
Evet.
Hiç kimseye talip olmadım.
Doğru.
Eğer Ayşe'ye de gönlümü verirsem bu onların zaten bir göstergesidir.
Evet.
Asla bırakmam ben. iki iki dört eder, beş etmez.
Evet, inat yap.
Ben zamana bırakıyorum her şeyi.
Bu onlar hoş değil. Bakın e, Ayşe'nin ailesi şu anda izliyor ve e, Ali'yi beğenerek ayrıca da Neslihan'ı da burada yaşanan her şeyi bilerek Ayşe'yi göndermişler.
Yani. Tabii ki.
Tabii izliyorduk.
Kararlı kız kalktı geldi. Evet, izliyorlar değil mi? Çok
Tabii tabii.
Yani annesi babası,
sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Sıkı annem sıkı takipçisi yani bu programın.
Ne güzel. Selamlar bizden herkese.
Eksik olmasın inşallah.
yani abla annesi babası oradan buraya kadar göndermiş, bana güvenmiş.
Allah razı olsun. Evet.
E şimdi ben öyle güvensizlik yapar mıyım yani? Siz beni iyi kötü tanıyorsunuz abla.
Evet. <clears throat> Ya görüşebilirsin. Bak yanlış anlamayın. İnat içinse çok kızarım.
Yok kesinlikle abla. Öyle bir niyetim olsaydı zaten ben taliplerimi görmek istemiyorum derdim ki pazartesi gününe kadar benim taliplerim de vardı.
Yani ha. Ha.
Siz de biliyorsunuz. Ben abla dedim istemiyorum. Bir günde dedim sevgi bitmez.
Evet.
Bir saatte bitti, bazılarına bittiği gibi. Benimki
Olur olmaz ayrı
Bitti mi?
bir günde bitmez dedim.
mesele tabii.
Neslihan'a bitti mi şimdi?
He. Abla taliplerini kabul etti. Orada zaten bitti.